Bir gecenin sessizliğinde ay Medine sokaklarına solgun bir ışık düşürürken bir adam sırtında yüküyle sokak sokak dolaşıyordu. O sıradan bir adam değildi. O halifeydi. Adı Ömer, lakabı Faruk. Hakkı batıldan ayıran. Bir gece ekmek taşıyordu sırtında. Çünkü bir çocuk açlıktan ağlıyordu. Ve bir anne taş kaynatıyordu. Çocuklarına yemek pişiyor diye umut satmak için. O an Ömer'in kalbi ikiye bölündü. Ve dedi ki, ya Ömer, bu çocuk açsa kıyamet günü senden sorarlar. O gece sırtında taşıdığı un aslında adaletti. Her tanesiyle vicdanını tartıyordu. Ve o anne kim olduğunu sorduğunda sadece şunu söyledi. Ben ümmetin hizmetçisiyim. O adaletin en yüksek makamındaydı. Ama saraylarda değil, sokaklardaydı. Çünkü Ömer'e göre halifelik şereften çok yük demekti. Ve bu yük hesap gününde omzunu yakacaktı. Bir gün kendine dedi ki, Fırat kenarında bir kuzuyu kurt kaptıysa bunun hesabı benden sorulur. Çünkü Ömer yönetmek için değil, adaletle yaşamak için halife olmuştu. O susturulanların sesi, hakkı yenilenlerin sığınağıydı. Bugün onun gibi yürüyen kaç yönetici kaldı? Kaç kişi gece sokağa korkmadan adalet dağıtmaya çıkar? Adalet arıyorsak önce vicdanımıza bakalım. Çünkü Ömer'in adaleti hala omzumuzda bir yük gibi duruyor. Ve adaletçi susunca dünya kör olur.